Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, teknoloji tutkunlarını sevindirecek bir fırsat sunuyor. on üç Aralık Cuma günü, T C L elli beş inç, elli beş V altı B model, dört K Ultra H D Google T V, yalnızca on dokuz bin dokuz yüz doksan beş T L avantajlı fiyatıyla satışa çıkıyor. Üstelik, bu ürünü peşin fiyatına dört taksit seçeneğiyle satın alarak bütçenizi zorlamadan üstün televizyon deneyiminin keyfini çıkarabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmamak için Cuma günü BİM şubelerine uğramayı unutmayın. BİM'in on üç Aralık'ta satışa sunacağı T C L elli beş inç elli beş V altı B, dört K Ultra H D Google T V, teknolojide üstün özellikler sunuyor. dört K H D R görüntü kalitesiyle en ince detayları bile net bir şekilde görmenizi sağlarken, Micro Dimming ve Dynamic Color Enhancement teknolojileriyle daha canlı ve derin renkler sunuyor. H D R on ve H D R H L G desteği, izlediğiniz her içeriği sinematik bir deneyime dönüştürürken, Game Master iki nokta sıfır ve H D M I iki nokta bir özellikleri, oyuncular için düşük gecikme süresi ve yüksek performans vaat ediyor. Dolby Audio ile ses kalitesini bir üst seviyeye taşıyan bu televizyon, Google T V ve dahili Google Assistant sayesinde eğlence dünyasını kolay erişilebilir hale getiriyor. Ayrıca, Miracast ve Google Cast, Chromecast desteği sayesinde mobil cihazlarınızdaki içerikleri kolayca ekrana yansıtabilirsiniz. Netflix, Amazon Prime ve Disney Plus uygulamalarını destekleyen ve çerçevesiz tasarımıyla şıklığı tamamlayan bu televizyon, on dokuz bin dokuz yüz doksan beş T L fiyatıyla kaçırılmayacak bir fırsat sunuyor. T C L elli beş V altı B dört K Ultra H D Google T V modeline dair kullanıcı yorumları genel olarak olumlu yönde. Kullanıcılar, televizyonun uygun fiyatına rağmen iyi bir görüntü kalitesi sunduğunu ve akıllı özelliklerinin yeterli olduğunu belirtiyor. Google T V işletim sistemi ve önceden yüklenmiş Netflix, Disney Plus, YouTube gibi uygulamalar kullanım kolaylığı sağlıyor. H D M I iki nokta bir bağlantısı ve Dolby Vision desteği de oyuncular ve film tutkunları için öne çıkan özellikler arasında yer alıyor. Ancak bazı kullanıcılar siyah seviyelerinin yeterince derin olmadığını ve parlaklık seviyesinin çok aydınlık ortamlarda yetersiz kaldığını belirtmiş. Ayrıca ses çıkış gücü temel kullanım için yeterli görülse de, daha güçlü bir ses sistemi isteyenler için yetersiz kalabiliyor. Genel olarak, T C L elli beş V altı B, fiyat performans açısından güçlü bir seçenek olarak değerlendiriliyor. Özellikle bütçeye uygun, büyük ekranlı bir televizyon arayan ve akıllı T V özelliklerini aktif olarak kullanmayı planlayanlar için ideal olabilir.